Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben CrossFit eğitmeni Kürşad Şentürk. Birazdan size wall walk dediğimiz hareketi bahsedeceğim. Wall walk nedir? Nasıl yapılır? Nasıl bir teknik uygulanır? Hangi kas grupları çalışır? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi handstand push-up'ta e, biliyorsunuz amuda kalkıp şınav çektiğimiz bir hareketti. Wall walk'ta yine duvarda yaptığımız bir hareket. Bu sefer yüzüm, sırtım arkaya dönük başlıyorum. Tam handstand push-up'ın ters yönünde yapıyorum hareketi. Aynı kas grupları çalışır, daha çok zaman alır e, ve daha çok yoran bir harekettir. Her ne kadar herkesin yapabileceği bir hareket olsa da handstand push-up'a göre yoruculuk anlamında daha zorlayıcı bir harekettir wall walk. Şimdi wall walk'ta duvarın önüne geldim. Sanki şınav çekecekmiş gibi ayaklarımı duvara dayayıp şınav pozisyonuna geçiyorum. Şimdi hareket buradan başlıyor arkadaşlar. Buradan yavaş yavaş ayaklarımı kullanarak ellerimi geriye çekerek duvara tırmanmaya başlıyorum. Bütün vücudumu duvara dayıyorum. Buradan tekrar şınav pozisyonuna giriyorum. Bu bir tekrar sayılıyor. Şınav pozisyonuna başlayıp şınav pozisyonunda bitirmeniz gerekiyor hareketi. Kendi gücünüze göre daha hızlı veya daha yavaş, daha yavaş yapabilirsiniz. Eğer yeni başladıysanız ve gücünüz yetmiyorsa demin yaptığım gibi duvara kadar sıfırlanmak zorunda değilsiniz. Ama hareketin nizami şekli budur yarışmalarda kullanılan. Hatta onun bir ölçü birimi var. Ölçü için yere çizgi çekip o çizgiye kadar ellerinizin gelmesi gerekiyor. Ama yeni başladıysanız ve gücünüz de yetmiyorsa şu kadar gelerek de harekete alışabilirsiniz. E, handstand push-up'ta olduğu gibi vücudun upper body yani üst bölgesini çok iyi geliştiren bir harekettir. Böyle rahat kullanabileceğiniz duvar varsa, boyası çıkmasından rahatsız olmayacağınız bir duvar varsa mutlaka bu hareketi antrenmanınız içerisine koyun derim. Evet, bugün sizlere wall walk anlattım. Her türlü sorunuz için yorumlara yazabilirsiniz. Spor Yaşam Diyet'ten herkese sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.